Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Farah Yurdözü. Arkadaşlar, bugünkü videonun konusu bir önceki videoda, yani Bergama'da yaşadığım paranormal olay ve metafizik saldırı konusunda verdiğim birkaç ipucu ile ilgili. Hatırlarsanız demiştim ki ben ikinci el eşyalardan pek fazla hoşlanmıyorum. Hatta antika eşyaların bile bazen eve negatif bir tesir taşıyabileceğini düşünüyorum ve bu nedenle mümkün olduğu kadar evde hiç kullanılmamış ve ikinci el olmayan, hatta antika bile olmayan eşyaları tercih ediyorum. Tabii ki şimdi size vermek istediğim ipuçları ve öneriler asla ve asla dekoratif tercihleriniz, satın alma gücünüz veya beğenilerinizle ilgili değil. Ben sadece metafizik, spiritüel ve paranormal konularda evde bir takım sıkıntılar yaşanıyorsa, bunların nedeninin dışarıdan gelmiş bazı eşyalar ve o eşyalara yapışmış bazı varlıklar olma ihtimalinden bahsetmek istiyorum. Hatırlatayım, geçen videoda da söylemiştim. Bazen metafizik varlıklar nasıl ki bir insana musallat olabiliyorlarsa aynı şekilde bir eşyaya da musallat oluyorlar. Bir eşyayı sahipleniyorlar. Nasıl ki tekinsiz evler varsa tekinsiz eşyalar da var aynı şekilde. Bu bir mobilya olabilir, bir takı olabilir, bir giysi olabilir. Aklınıza gelebilecek en masum görünen bir dekoratif eşya bile olabilir. O nedenle ikinci el giysiler. Biliyorsunuz son derece moda olan bir kavram var. Aşağı yukarı yirmi seneden beri Türkiye'de de var bu moda. İkinci el giysi satan dükkanlar. Ve diyorlar ki vintage, yani işte bin dokuz yüz yetmişlerde yapılmış, altmışlarda yapılmış, belki ellilerde yapılmış orijinal kıyafetler. Bazen tasarımcıların kıyafetleri. Ve e, yurt dışında da ben bu thrift shop dedikleri ikinci el giysi satan dükkanları çok dolaştım, biliyorum. Şimdi o giysiler bir zamanlar kime aitti bunu bilmiyoruz. O kişi hangi şartlar altında kullandı bunu bilmiyoruz. O kıyafeti, o paltoyu, o ceketi kullandığı gün bir kaza mı geçirdi, kötü bir haber mi aldı bilmiyoruz. Tabii bunların tam tersi de olabilir. Çok da mutlu anılar taşıyabilir o giysi. Çok güzel anılarla yüklü de olabilir.
Ama bu bir piyango, bu bir kumar. Bilemezsiniz. Çünkü hiç tanımadığınız, belki artık hayatta olmayan ve nasıl öldüğünü bilemeyeceğiniz bir şahsa aitti o giysi. İkincisi, her ne kadar hijyenik tedbirler alınsa da ben ikinci el eşya satan dükkanlara girdiğim zaman, bilemiyorum, ortak bir özellik sanki bu, pek çok defa rastladım buna, ağır bir koku oluyor. Ee, genelde dükkanlarda mekan çok geniş bile olsa çok fazla kıyafet birikiyor ve sanıyorum havalandırma yeterli değil. Ee, birincisi ağır bir naftalin kokusu sinmiş oluyor kıyafetlere. Çünkü belli ki uzun süre dolaplarda veya bavullarda naftalinle saklandı. Ve oraya gönderilen her giysi de öncesinde temizliğe verilmiyor. Kuru temizlemeden geçmiyor. Bazen insanlar vakit bulamıyorlar kuru temizlemeye göndermeye veya yıkamaya o giysiyi. Bir şekilde dükkana ulaştırılıyor. O nedenle e, ikinci el dükkanlardan gelen kıyafetlerde ağır bir naftalin kokusu ve ağır bir yıkanmamışlık kokusu hissediyorum. Ben bunu algılıyorum. Tabii bu işin sadece hijyenik tarafı. Ama en önemlisi benim için o kıyafetin asıl sahibi kimdi? Bir katil de olabilir, bilemezsiniz. Akli dengesi yerinde olmayan biri de olabilir. Ya da e, herhangi bir varlığın musallatına uğramış biri de olabilir. Bunları bilmemize imkan yok. Bu nedenle arkadaşlar ben geçmişini, tarihçesini bilmediğimiz bir kıyafeti alıp benimseyip günlük hayatta kullanmanın pek de iyi bir karar olduğunu düşünmüyorum. Aynı şey takılar için de geçerli, aynı şey gözlükler için de geçerli, hele ayakkabılar için çok geçerli. Ama diyeceksiniz ki ben ablamın bir kıyafetini giyiyorum veya işte abimin pantolonunu giyiyorum. Bunda bir sıkıntı var mı? Bence var arkadaşlar. Kendinize ait olmayan kıyafetleri kullanmayın. Ve kendi giysilerinizi de başkasına ödünç vermeyin. Bu çok önemli. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Auranızdaki, auranızdaki bazı parçaları, bazı anıları başka birine yükler gibi oluyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz bizim bir auramız var ve yaşadığımız her şey, duygularımız, düşüncelerimiz, dışarıdan aldığımız etkiler, bunların hepsi auramızda birikiyor. Ve aynı şekilde nesnelerin de aurası var, giysilerin de aurası var. Yani etrafınızda gördüğünüz her şeyin bir aurası var. Ve işte o bir başkası tarafından kullanılmış olan giyside, takıda, her neyse aurasında birikmiş olan enerjiler, duygular, düşünceler sizinkiyle karışacak.
Yani dışarıdan hiç gerek yokken bir başkasının anı paketini, hafıza paketini alıp kendinize yüklüyorsunuz gibi düşünün bunu. O nedenle bence ikinci el kıyafet dükkanlarından alışveriş yapmayın, kullanmayın. Ve yine geldik ev eşyalarına, antikalara, yine ikinci el dükkanlarından alınabilecek eşyalara. Bu da aynı şekilde. Antikalar çok değerli ama bir de işte tarihsel değeri var. Kim bilir kaç kuşakta el değiştirdi. Tabii ki ailenizde büyüklerinizden size gelen eşyalardan bahsetmiyorum kesinlikle. Orada bir sıkıntı yok. Yani gidip de herhangi bir dükkandan veya bir açık arttırmadan alabileceğiniz bir eşyadan bahsediyorum. Bilemezsiniz ne olduğunu. Ve özellikle de hem müzeler, hem müzeler, bakın bu çok önemli, hem de antikacı dükkanları e, metafizik varlıkların, e, boyutlar arası varlıkların en sevdikleri yerlerdendir. Yani özellikle de müzeler. Hani bazı filmler vardır, müzedeki hayalet falan diye, bunlar şaka değil. Hakikaten müzeler bu türlü metafizik varlıkların en sıklıkla bulundukları ve e, bulunmaktan mutluluk duydukları yerlerdir. Antikacı dükkanları da öyle. Ve e, işte bazı varlıklar bazı eşyaları sahipleniyor. Bazı varlıklar bazı eşyaları çok fazla seviyor ve o eşyayı insanlarla iletişim kurmak için bir araç olarak kullanıyorlar. Çünkü bir köprüye, bir araca ihtiyaçları var. O yüzden dışarıdan alınacak antikalar konusunda tedbirli olun derim. Özellikle de hiç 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 almamanız gereken ikinci el bir eşya yataklardır. Karyola, karyola kasası veya şilte asla. Asla. Kesinlikle. Eğer yeni evleniyorsanız veya yeni bir ev açıyorsanız yeni olsun, en ucuzundan olabilir, en sıradanından olabilir ama yeni alınmış ve sadece size ait, ilk sizin kullanacağınız bir yatak, karyola ve şilte olması lazım. Aynı şekilde çarşaflar, yastıklar, bütün bunlarda özellikle uyuduğunuz mekanda, uyuduğunuz mekanda e, buna çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü biliyorsunuz işte sizlerden de bana gelen mesajlarda pek çok metapsişik saldırı, metafizik saldırı, paranormal saldırı uyku halindeyken oluyor. Çünkü sizin en e, savunmasız, en güçsüz olduğunuz zaman, mesela gündüz sokakta yürürken olmuyor. O nedenle yattığınız odanın da bu varlıklara karşı korunma altına alınmış olması lazım. O da başka bir konu. Peki eski eşyaları almamamız gerektiğini biliyoruz. Peki yeni eşyalarla ilgili olarak ne yapacağız? Arkadaşlar, evde yaşadığınız ortamda kullandığınız dekoratif eşyalar, Tablolar, resimler, biblolar, hediyelik eşyalar, günlük kullandığınız şeyler. Bütün bunların hepsinin sizin spiritüel korunmanızla ya da spiritüel saldırılara karşı savunmasız olmanızla çok büyük bir bağlantısı var. Mesela bir zamanlar çok popülerdi, hala da görüyorum bazı yerlerde. Kuru kafa objeleri, iskelet sembolleri, kuru kafadan yapılmış hediyelik eşyalar, kupalar, kül tablaları vesaire. Bunlar komik gelebilir, heyecan verici görünebilir, hatta çok cesur bir karar gibi görünebilir. Ama arkadaşlar bunları almayın, kullanmayın. Kuru kafa, iskelet ve benzerleri ölümü simgeliyor tabii ki. Ve ölümü simgeleyen, korku yaratan bu türlü objeler, nesneler, resimler, posterler negatif varlıkları davet eder. Ve negatif paranormal varlıklar o nesneyi, o sembolü, o işareti gördüğü zaman tamam der, ben buradan bir davet aldım ve gideyim orada yerleşeyim. İşte o zaman da o nesneyi kullanan insana saldırı başlar. Ee, buna benzeyen çok hediyelik eşyalar görüyorum. Anahtarlıklar veya telefon kılıfları, tişörtler tabii ki. Özellikle de üzerinde kuru kafa veya işte satanizm veya pentagram resimleri olan tişörtler ve kıyafetler. Bunları asla asla almayın. Bunları asla kullanmayın. Evinize sokmayın. Yapabilece- kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden biridir. Takılar yine aynı şekilde gümüş, kuru kafalı, işte korku eli, şeytan kafası veya pentagram veya ona benzeyen e, satanizmi veya karanlık e, bir takım spiritüel uygulamaları simgeleyen nesnelerden yapılmış pek çok takı var. Bunları asla ve asla kullanmayın. Ve yine aynı konuya bağlı olarak siyah mumlar. Evet, hepimiz evde zaman zaman mum yakmaktan hoşlanıyoruz. Tabii bunun elektrik kesintisiyle ilgisi yok. Kokulu mumlar veya renkli mumlar işte evimize hoş bir atmosfer sağlamak için çok da güzel duruyor. Ama arkadaşlar siyah mumlardan uzak durun. Siyah mumlar negatif varlıkları davet eder. Hem ışık, alev hem de o siyah renk onların en sevdiği şeydir. Siyah mumları asla ve asla almayın, kullanmayın, varsa atın. Evinizde bulundurmayın.
Ee, ve yine mumlar demişken şimdi tütsüler geldi aklıma. Biliyorsunuz yine e, bütün e, hediyelik eşyacılarda veya e, New Age dediğimiz yani yeni çağ öğretileri ilgili eşya satan dükkanlarda çok ucuz tütsüler var. Ve e, genelde Çin'de yapılıyor veya Hindistan'da yapılıyor ve değişik kokuları var. Yalnız o tütsüler arkadaşlar sizin spiritüel olarak, ruhsal olarak arınmanızı veya daha üst bir seviyeye gelmenizi sağlamaz. Öncelikle sizin satın almış olduğunuz, dışarıda satılan, paket halinde satılan tütsüler kimyasal madde barındırıyor. Ve bunların hangi şartlar altında, ne şekilde üretildiğini bilmiyorsunuz. Doğal değiller. İkincisi, ağır bir kokuları oluyor ve bazı insanlar da o kokulara karşı alerjik zaten. Ee, hele de migreni, baş ağrısı problemi varsa tütsüyü koklamasının veya o kokuyla meditasyon yapmasının, yoga yapmasının imkanı yok. Tabii unutulan bir şey daha var. Tütsüler Hindistan'da kullanıldığı gibi Asya ülkelerinde de kullanılıyor. Japonya'da da kullanılıyor, Kore'de de kullanılıyor. Fakat oradaki kullanımı biraz değişik. Özellikle Japonya'da ve Kore'de Budist inancına bağlı olarak tütsüler ölüler için yakılıyor. Ve hatta belirli törenlerde o tütsünün hiç sönmemesi lazım. Yani sürekli tazelenmesi lazım. Ee, bir ölüyü anma törenidir bu. Ölüye bir mesaj gönderme törenidir. Ölen kişinin ruhuna diyeyim. O nedenle bizde tütsü kullanımı biraz yanlış anlaşıldı ve bence hiç kullanılmasa çok daha iyi olur. Ama tabii yine e, odaların temizliği, ruhsal temizlik nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ruhsal temizlik için önce fiziksel temizlik yapacağız. Evinizin, banyonuzun, mutfağınızın, uyuduğunuz yerin her zaman için çok temiz olması lazım. Bunu sağlamanız lazım. Yani ruhsal açıdan rahat etmek istiyorsanız önce fiziksel temizlik şart. Ee, ve tabii sirke, elma sirkesi her zaman için pek çok probleme çözümdür. Ee, rahatsız olduğunuz eşyalar varsa zaten alınmış ama kullandığınız zaman bazı şeylerin ters gittiğini hissediyorsanız, işte kötü haberler geliyor, kötü olaylar oluyor ama o eşyadan da vazgeçemiyorsunuz. Bu tabii eşyanın niteliğine göre e, sirkeli suda bırakarak, sirkeli suda yıkayarak bir şekilde temizleyebilirsiniz. Bir yere kadar temizleyebilirsiniz. Ama tabii bu e, bir koltuksa sadece silebilirsiniz üzerini, sirkeli suya batırma imkanınız yok.
Fakat e, sirkeli su, özellikle de elma sirkesi biliyorsunuz pek çok e, metafizik varlığı uzaklaştırma kapasitesine sahip güzel bir çözüm. Evet, e, tütsüler dedik, yani gerekmiyor. Fakat mutlaka da o da e, evinizin içinde ruhsal bir arındırma yapmak istiyorsanız doğal ve bitkisel tütsüleri kullanabilirsiniz. Onlarda en azından kimyasal yok. Yani çünkü bir de tütsüyü yaktığınız zaman, piyasada satılan tütsüleri soluduğunuz zaman siz kimyasalı soluyorsunuz aslında. O ne, neden yapılıyor? İçinde ne var onun? Değil mi? Bunları düşünmek lazım. Ve neden o kadar ucuz? Çok ucuza satılıyor. Eğer ki çok kaliteli bir şey olsaydı o kadar ucuz olmazdı bence. Evet. Ve tabii arkadaşlar yine korku öğesi barındıran, korku öğesi barındıran her türlü oyuncak, her türlü hediyelik eşya, her türlü yastık, yastık yüzü, masa örtüsü, aklınıza gelebilecek her şey. Bu biliyorsunuz Hollywood sinemasında genelde bir korku filmi yapıldığı zaman o kahramanla ilgili oyuncaklar da piyasaya çıkıyor. İşte onun figürleri veya onunla ilgili yine günlük kullanıma yönelik eşyalar, kupalar, bilgisayar petleri, bir sürü şey. Onları da almanızı tavsiye etmiyorum. Yani hiç de sevimli görünmüyorlar ve zaten bütün bu negatif korku veren kahraman figürlerini evinize aldığınız zaman onun taşıdığı, onun temsil ettiği varlıkları da çağırmış oluyorsunuz. Önemli olan faktörlerden biri de e, otantik görünen, yerel halklara ait olduğu görünen bir takım maskeler. Şimdi bunlar genelde hem Uzak Doğu'da hem de Afrika ülkelerinde yapılıyor. Tabii ki gerçek maskeleri bulmak zor. İyi ki de zor. Gerçek maskeleri de bulmayın. Bulursanız da almayın. Fakat bu maskeler Afrika'da özellikle şamanların, büyücülerin kullandığı maskelerdir. Törenlerde kullanılır ve korku maskeleridir. Sebebi de o törenlerde ve o büyü törenlerinde diyeyim, iletişim kurdukları varlıkları davet etmek üzere yapılmıştır. Bazıları zaten o varlıkların yüzüdür. Uzak Doğu'da da bunu görüyoruz. Aslında bu Japonya'da, Çin'de de çok fazla var. Diğer bazı Asya ülkelerinde de var. E, o varlıkların, o negatif varlıkların yüzünü yansıtan maskeler takılır. E, zaten bir anlamda bugün bildiğimiz tiyatronun doğuşu da böyle olmuştur. Yani insanların e, ritüellerinden, şamanik ayinlerinden doğmuştur diyebilirim. Evet, o maskeler dekoratif açıdan yine heyecan verici olabilir ve işte ne kadar çok seyahat ettiğinizi veya ne kadar çok yabancı kültürlere açık olduğunuzu veya bu konuda bilgi sahibi olduğunuzu ifade edebilir. Ama aynı zamanda da siz kaynağını bilmediğiniz Herhangi bir figürü, bir maskeyi veya bir heykeli, yine aynı şekilde benzer heykeller var. Onları alıp da eve getirdiğiniz zaman sahiplerine kapı açmış oluyorsunuz. Ve Mısır medeniyetiyle ilgili, Mısır medeniyetiyle ilgili her türlü nesne, resim, tablo, heykel, biblo, bunların konusunda çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Mısır kültürü bugün hala tam olarak çözemediğimiz bir kültür ve Mısır kültüründe metafizik varlıkların çok fazla ağırlığı, çok fazla etkisi var. Zaten doğrudan doğruya e, dünya dışı bir takım etkilerden alınmış bilgiler üzerine kurulmuş bir medeniyettir. Ama Mısır'a olan hayranlık bir yana, piramitlere olan hayranlık bir yana, e, o medeniyetin bir de ürkütücü tarafları var. İşte o ürkütücü tarafları, mesela bir Anubis heykelini, bir Anubis biblosunu lütfen alıp da evinize getirmeyin. Ya da onunla ilgili bir postere sahip olmayın. Bunlara gerek yok. Çünkü Anubis biliyorsunuz bir ölüm tanrısıdır, yeraltı tanrısıdır. Ve işte bütün bu yeraltı, ölüm, öte dünya vesaire konuları bazı insanlara taşıyamayacakları kadar ağır bir yük verebilir. Evet, bir şey daha var. Mısır'la ilgili skrabe böcekleri. Bu, bu yani böceklerin taş olarak e, tasvirleri var. Onları da tavsiye etmiyorum. Herhangi bir takı, kolye, hediyelik eşya, biblo şeklinde onları da almayınız, kullanmayınız arkadaşlar. Ve, ve sanıyorum bizde pek fazla üretilmedi. Pek fazla yapılmadı. Ama Batı ülkelerinde oyuncak veya işte bir masa oyunu olarak satılan ama aslında oyunla veya salon oyunuyla, masa oyunuyla hiç ilgisi olmayan bir nesneden bahsetmek istiyorum. Ouija board. Ouija board. Nedir Ouija board? En basit anlatımıyla ruh çağırma tahtası. Bu e, Batı ülkelerinde on dokuzuncu yüzyılda şekillendi, ortaya çıktı. Temelinde tahta bir tablo üzerinde evet, hayır ve alfabenin harfleri, sayılar vardır. Bir de aparatı vardır. İşte onunla siz iletişim kuracağınız ruhun verdiği mesajlara, harflere gider gelir ve oradan bir kelime çıkar.
Bunu oyuncak olarak satıyorlar. İşin şakası yok. Son derece tehlikeli bir maddedir. Tehlikeli maddedir. E neden Ouija denmiştir? Aslında oui Fransızcadaki evet, ya Almancadaki evet. İki kelimeyi birleştirmişler. Bizde pek fazla yok, üretildiğini sanmıyorum. Onun yerine bizde ne yaparlar? Çok büyük bir hata ederler. Ruh çağırma seanslarında harfleri işte yazarlar, alfabenin harflerini kağıtlara. Ortaya bir de fincan koyarlar ve ey ruh geldiysen evete git, hayıra git vesaire şeklinde bir iletişim kurduğunu zannederler. Bu da yine yapabileceğiniz, kendinize ve evinize yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden biridir arkadaşlar. Ee, eğer ki size herhangi bir yurt dışından filan o Ouija board'dan, yani ruh çağırma tahtasından getirirse bir şekilde onu geri verin, geri gönderin, evde bulundurmayın. Hatta dönüştürmeyin bile. Yani diyeceksiniz ki e ben onu aldım ama işte ruh çağırmak için kullanmayacağım, başka bir şey için kullanacağım. Hayır, bunları evde bulundurmayın. Sizin evinizde olmaması lazım. Aynı şekilde o bahsettiğim fincanla ruh çağırma olayında sakın yapmayın. Bakın yine sizlerden gelen mesajlar var. Diyorsunuz ki işte ben ortaokuldaydım, arkadaşlarımla ruh çağırma seansı yapmaya karar verdik. Fincan birdenbire kontrolümüzden çıktı. E, masanın etrafında kendi kendine dönmeye başladı. Sonra da duvara çarptı, kırıldı gözümüzün önünde. Biz de çok korktuk. Tabii korkarsınız. Çünkü orada bilinçsizce yapılan bir uygulamadır. Kendinizi korumadan, ne yaptığınızın farkına varmadan, farkında olmadan negatif bir varlık geldi ve kim bilir o gruptaki kaç kişiyi veya kimi kontrol altına aldı, musallat oldu ve o insan da hayatı boyunca bu musallatla yaşamak zorunda kalmış olabilir. Böyle şeyler görüyoruz. O nedenle ruh çağırma seansları, ruh çağırma tahtaları vesaire bunlardan uzak durun arkadaşlar. Evinizde tabii ki yaşam standardınız, imkanlarınız doğrultusunda eviniz sizin için kutsal, sizin sığındığınız yer. Kendinizi sadece fiziksel açıdan değil, ruhsal açıdan da güvende hissettiğiniz yer. O nedenle spiritüel açıdan kendinizi güvene al-, güven altına almanız lazım. O türlü varlıkları uzak tutmanız lazım. İşte o türlü varlıklar arkadaşlar bu sembollerle taşınıyorlar. O sembollerden, o resimlerden, o biblolardan, o nesnelerden kurtulmaya bakın. Ve bir konu daha var. Ev sizin kutsalınız dedim. Doğrudur. Ama sizin kutsalınız olan bir şey daha var. Bedeniniz.
Yaşadığınız sürece, bu bedeni kullandığınız sürece bu bedene çok iyi bakmanız lazım. Sigara içmeyin, o başka şey. Onun da çünkü metafizik varlıklarla bağlantısını size zaman zaman anlatıyorum. Ama dövmeler konusu arkadaşlar, dövmeler. Dövme yaptırmak cesaret işi. Çünkü bir kere yaptırdığınız zaman geri dönüşü yok. Evet, sildirebiliyorsunuz, lazerle sildirebiliyorsunuz ama e, cildin tam olarak da temizlendiğini sanmıyorum. Her zaman geride bazı izler kalıyor. Dövme konusunda yine bu kişisel tercih. Tabii ki sizin bedeniniz, sizin cildiniz. İsterseniz dövme yaptırırsınız, isterseniz e, takı taktırırsınız. Nasıl isterseniz. Ama en azından mutlaka bir dövme yaptırma arzusu içindeyseniz, bunu yaptırdığınız zaman kendinizi rahat hissedeceksiniz. Bu sizi mutlu edecekse, e, tercihiniz her zaman olumlu ve pozitif desenlerden olmalı. Yine görüyorum, biliyorsunuz, görüyorsunuz. Dövmelerde çok fazla kuru kafa, çok fazla negatif, karanlık, ürkütücü, şeytani, iskelet vesaire gibi sayısız örnek verebileceğim karanlık tarafı davet eden resimler var, simgeler var, işte pentagramlar var, bir sürü şey var. Bunları vücudunuza kazıttığınız zaman sirkeyle de çıkmıyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar elma sirkesiyle temizleyin, çıkmıyor. Ve siz eğer cildinize, vücudunuzun herhangi bir yerine bir pentagram dövmesi yaptırdıysanız veya bir şeytan veya bir kuru kafa, o sembolle ilgili olan varlığı hayatınız boyunca kendinize bağlamış oluyorsunuz. Çünkü ondan besleniyor. Öyle bir kaynak buluyor ki o kaynak hiç silinmeyecek. Hep orada kalacak. Yani duvara astığınız bir resmi çıkartıp atabilirsiniz. Beğenmediğiniz bir tişörtü atarsınız. Ama vücudunuza kazıttığınız o dövme, o sembol öyle kolay kolay silinip gitmiyor arkadaşlar. O nedenle dövmeyi estetik açıdan yaptırmak isteyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Karar vermeden önce çok bakın kataloglara ve evet, sizin kişiliğinizi, ruh halinizi mutlaka yansıtacak daha farklı bir sembol tercih etmeye çalışın. Çünkü bütün o kuru kafalar, şeytanlar, negatiflikler vesaire bunlar size iyi gelmeyecektir.
Ve tabii ki e, bu e, önerilerimi, bu önerilerimi özellikle konuyla ilgili bana soru soran arkadaşlarıma yönelik yapıyorum. Çünkü e, önceki videodan sonra epey bir sorular geldi. Kısacası güzel yaşamak için arkadaşlar etrafınızda güzel şeyler bulundurun. Görsel açıdan, görsel açıdan size huzur veren şeyler ruhsal açıdan da huzur verecektir. Evet, ümit ediyorum sorularınıza kısa da olsa cevap vermeyi başardım bu videoda. Yine zaman zaman yaşantınızla ilgili ruhsal dengeyle, spiritüel dengeyle ilgili neler yapılması, neler yapılmaması gerektiğini anlatacağım sonraki videolarda. Arkadaşlar sorularınız için Farah Yurdözü İstanbul at gmail nokta com bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize, sevdiklerinize ve evinize çok iyi bakın.